Nebim V üç E R P'de satış kanal hiyerarşisi kullanılarak yurt içi, yurt dışı, perakende, toptan gibi tüm satış kanallarının görüldüğü bir yapı sağlanmaktadır. Satış kanal hiyerarşisi e, ayarlar bölümü genel parametreler kısmında, satış kanal hiyerarşisi bölümünde satış kanal hiyerarşisi seviye sayıları belirlenmekte ve satış kanal hiyerarşisi seviye adları da belirlenmektedir. Daha sonra yapmamız gereken satış pazarlamanın altında satış kanal hiyerarşisi bölümünde bu belirlenen seviyelerin alt kırılımlarını girişlerini yapmaktır. Satış kanal hiyerarşisinin alt kırılımları bu bölümden gerçekleşmektedir. Mağazalar, mağazaların altında satış kanal hiyerarşisi seviyeleri belirlenmektedir. Örneğin Akmerkez mağazası için satış kanal hiyerarşisindeki yeri bu bölümden belirlenmektedir. Mağazalarda satış kanal hiyerarşisi kullanılarak cadde, A V M, bayi mağazalarının birbirleriyle mukayese, mukayesesi edilebilmektedir. Satış kanal hiyerarşisi gerek nebim V üç standart raporlarında kriter verilerek raporlanabilmekte, gerekse veri ambarında farklı kriterler verilerek analizleri yapılabilmektedir.